Merhaba arkadaşlar, yeni bir yıla daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, evet arkadaşlar, yaz tatilinde ne yaptınız bakalım söyleyin.
Ne yapalım ya bu aralar bilmiyorum kanka ama
Hocam bakın ben YouTuber oldum. Allah Allah, ver bakayım.
biliriz yani.
Aynen hocam.
Olabilir tabii yani, belki farklı gideriz, belki şey yaparız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber babamın kafasına anahtar vuracağız. <laughs>
Olabilir tabii ama yani şimdi alemin ne olacağını bilmiyorum yani.
Nasıl olmuş hocam? Bu ne oğlum, bok gibi ya. Ya hocam siz bir şeyden anlamıyorsunuz ya.
Belirsizlik var aynen arkadaşlar.
Bana al şunu al.
Nasıl yok kanka?
Kanka yarın parka gidelim mi? Olur kanka, annemden izin alırız gideriz, tamam mı? Ya kızım susar mısın sen de?
Tabii hayatımdaki en kötü tatildi
Kanka
Valla benimki kanka çok
ya.
yarın halı sahaya gidelim
ilginçti
Gerçekten
mi?
ya.
Lan oğlum bir sus.
yemin çok kötüydü bu yaz tatili ya. Yemin ederim ya.
Lan
Okul tatilinden
Ben hayatımda
oğlum bir sus sus susun.
iyiydi yani.
yaz tatili ya.
Yaz olduğunu anladım. Tamam sıcak olabilir ama yani iyiydi bence.
Tamam sıcak olabilir ama ya. Böyle iş olmaz vallahi.
Hale gelmiş.
Vallahi yani işte ben gerçekten nasıl başlayacağız bu okula vallahi öyle bir şey olmasını gerçekten yani hiç hiç beklemiyordum kanka, öyle bir şey
Yani ben başlayacağız bu okula vallahi hiç ben öyle bir şey olmaz. Gerçekten hiç beklemiyordum abi böyle olmasını ya.
Kanka yarın.
gerçekten ya.
Görmedim ya. Yani yaz tatiline girdik.
Gerçekten demeyen de maldır yani.
Ya yani yaz tatilinden çıkmamız bir oldu kanka yani böyle şey.
Öyle bir şey olmaz ya. Yani başka bir şey hiç beklemiyordum böyle şey kanka ya.
Vallahi hiç beklemiyordum ben böyle şey.
Alo tımarhane mi?